Merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ. Bugün sizlerle birlikte tamamen bildiğiniz gibi evrim üstüne olan, konusu evrimin üstüne olan bir oyun oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ. Bugün sizlerle birlikte spora başlıyoruz. Spor herkesin hayatında olması gereken bir şey. Spor eksiksiz yapın. Yapın mutlaka. Sen bu dönemde işte dışarı çıkamıyoruz ama evde de yapabilirsiniz. Az önce mikrofona değdiğim için ses fazla gelmiş olabilir. Özür dilerim. Spor oynayacağız. Ben işte burada Tribal Stage'deyim. Burada oyunu bitirdim zaten. Şimdi tekrar başlayacağız. Her bölümü şey yapmayı düşünüyorum. Yani her bir stage'de bir bölümü bitirmeyi düşünüyorum. Yani şimdilik burada başlayalım. Hepsi açık zaten ama bunu oynayacağız. Hemen. Herbivore olacağız, carnivore olacağız. Carnivore olalım. No tem diyelim. Ya şöyle, tamam. Normalde oynayacağız. Planetimizin adı Avatar'dan biraz örnek alalım. Eyva yapalım. Başlıyoruz. Bir zamanlar güneşten kopan bir parça. Yok, güneşten kopmuyor aslında ama bu arada ben uzay mühendisliği okuyacağım için çok haşır neşirim bu işlerle. Aynı zamanda bilimle de ilgilenirim. Bir göktaşı gezegenimize yaklaşıyor. Yaşamın en temel besinleri, yani ilkel proteinler, mineraller ve amino asitler gezegenimize iniyor. Ve gezegenimizdeki su kimyasal bir çorba haline geliyor. Ve bu kimyasallar zamanı bilinmeyen bir şekilde birleşiyor ve bu yaşamı yaratıyor. Evet. Diyor işte hoş geldin, devam et. Şu çubuğu doldurduğumuz zaman tamamen şeye çıkacağız, karaya çıkacağız. Evet. Bir silkelen hadi. Hadi. Biz etçildik değil mi?
Yani tek yapacağınız yemek yemek arkadaşlar. Başka gerçekten hiçbir şey yapmıyorsunuz. Oyunda ben deneyimliyim. Steam'de çok aşırı derecede bir saate sahip değilim ama yani zaten oyunu Steam'den almadan önce de ben oynuyordum oyunu. Yani şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 100 saatten fazla sürem var benim bu oyunda. Birçok kere şey yaptım. İşte burada şeyden bahsediyor. İşte Meteor'la birlikte bir sürü şey falan geldi. Bilmem ne bla bla bir şeyler diyor. Hiç önemli değil. Bu yeni parçaları almamız gerekiyor. Bunları daha sonra evrim yaparken, evrimleşirken daha doğrusu teker teker kullanacağız. Şu abiye çok karışmak istemiyorum. Bizi bayıltır gibime geliyor. Şu anda istersek evrimleşebiliyoruz. Şu bir çağrı yapıyor ve türümüzün erkeği ya da dişisi geliyor yanımıza. Daha doğrusu biz onu buluyoruz. Sonra işte çiftleşiyorlar. Bebek oluyor. Bebek direkt eklediğimiz parçalarla doğmuş oluyor. Şunları zannedersem öldürebiliriz. Bak zehir atma. Hop aldık. Her çubuk dolduğunda da birazcık daha büyüyeceğiz. Ben şey yapmadan önce, tamamen evrimleşmeden önce birkaç parça daha almak istiyorum. O yüzden şunlarla savaşmamız gerekiyor. Hadi bir tane daha vurursam ölür. Hadi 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 hadi. Dur. Kestirmeden gideceğim. Gel lan buraya. Steam'den o yazanı var ya. Bu arada canınız gittiğinde yemek yemek canınız doldurur. Bu abiye karışmayalım. Bizi indirir. Gördüğünüz gibi planktonlar falan yüzüyor. Daha çok küçük bir canlıyız bu arada. Hala daha bayağı küçüğüz. Şunlar niye bize saldırıyor? Abi gel. Bak. Can dol dol dol. Gel. Arkadaşlar şimdi parça kazanmamız lazım. Parça içinde özel parçalara sahip canlıları öldürmemiz gerekiyor. Mesela az önce hani gördünüz mü? Jet gibi yanımızdan uçup gitti. Onun bir özel gücü var. Götünde, pardon, arka tarafında bir bildiğiniz nitro var. Basıyor, uçuyor, gidiyor bak. Lan ya, vurabilirdik ona. Ah be, önemli değil. Hemen ona bir vurursam ölür. Heh, öldürdük bak. Şu an kullanabiliyoruz istesek. Şurada DNA puanımız var. O puanla evrimleşiyoruz bu arada. Her eşyanın belli bir DNA puanı var. Şimdi burada mesela bize toplanabilecek 6 parça olduğunu söylüyor. Biz ikisini aldık.
İki kişi saldırıyorlar. Yandan vur bir tane daha. Helal. Aferin oğlum. Bunlardan da kanat alacağız arkadaşlar. Bu kanat tabii ki de daha hızlı gitmemizi sağlıyor. İsterseniz şimdi bir evrimleşmeyi gösterelim. Bakın çağrı yaptık, bir işaret geldi. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Şimdi bunlar öyle dans ediyorlar. Sonra evet. Bu arada biz oyunda dişiyi oynuyoruz sürekli. Haberiniz olsun. Tamam. Buradan rengini de seçebiliriz. Ben genellikle sarı yaparım canlımı. Daha çok turuncumsu bir sarı olsun. Aynen böyle bir şey olsun. Şimdi şu anda istersek bunu şey yapabiliriz. Otçul. Ama gerek yok. Bakın şu şey yapıyor. Speed 2 veriyor. Gördüğünüz gibi. Şu an 1 var. Şunu çıkartıp bıraktığınız zaman satılıyor. Şunu takalım. Şunu şöyle yaparsak çok daha az kişi bize ulaşabilir. Tamam. Şunu da satıp şöyle bir göz almak istiyorum. Türümüzün adını ne koyabiliriz? Allah, kamera şeye vurdum. Ne kamerası? Mikrofona vurdum, özür dilerim. Şu kulaklığımı çıkartabilir miyim? Teşekkür ederim. Türümüzün adı ne olabilir ya? Bu kadar. <laughs> Çok güzel oldu bence. Evet. Yeni yavrumuz doğuyor, doğdu. Hemen başlayalım. Şimdi bunun büyümesi gerekiyor diye hatırlıyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. Bu savaşı kazanamazsın. Öldük mü lan? Allah, kaç. Kaç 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 kaç. O abi bizi yok eder. Abi canımız az. Bak bana geliyor. 7. Sakinim. Küfre gerek yok. Direkt birisini bulup yememiz gerekiyor ya.
Aa, koronavirüs bak. Şunun dumanı zehir saçıyor bu arada arkadaşlar. Ona bulaşmamanız daha doğru olur. Ya abi bu nasıl bana zarar veriyor? Lan kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Abi normalde bu kim bu bize zarar veriyor arkadaşlar? Gerçekten bu kim bize zarar veriyor yani? Aa bakın bizim başka bir türümüz. Gel lan. Heh. Öldürdüm, adam ol böyle. Türümüzle savaşmıyoruz bu arada. Gerek yok zaten savaşmaya. Ye ye abi geliyor. Ye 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 ye. Heh, büyüdük. Abi dikenli bunlar. Bunlar sıkıntılı ya. Ulan. Neyse tamam, sakinim. Ha, bunları arkadan avlayacağız avlarsak. Çünkü önden yemiyorlar. Önden eşek gibi dayanıklı bunlar. Koş koş koş, hadi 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 hadi. Vur, aferin oğlum. Hadi oğlum. Ye, aferin lan, kaç. Bilerek bu arada kendime vurdurdum ki yani itici güç alalım diye. Hani vurduğunda şey oluyor. Bu arada deniz hayatında işliyor mu bilmiyorum ama uzun süre yemezsek de canımız gidiyor. Gel lan. Lan bu kim? Gördünüz mü arkadaşlar yanımızdan geçen şeyi? Jet gibi geçti şerefsiz. Şunu da yiyeceğiz bu arada. Kaçamaz çünkü biz daha hızlıyız. Yok, kaçabilirmiş. Kaçma lan, gel buraya. Şerefsiz. Evet. Oğlum bunlar burada team lan. 500 tane var lan.
Ye. Ye oğlum. Ye oğlum. Daha büyüğüm lan hepinizden. <sighs> Abi ben burada sinir krizi geçireceğim. Ulan ben normalde bir kere ölmedim. Bir kere. Bütün seride bir kere ölmedim. Şu dandiklere ölüyorum ya. Mesaj atıyorlar. Özür dilerim. Allah sizin belanızı versin ya. Tür gibi Allah sizin belanızı versin ya. Bak bir de peşimden geliyor ya. Bak bir de peşimden geliyor. Lan 5 oldu bak. Büyüyemiyorum. Bir büyüsem bunları ben bayıltacağım, yok edeceğim de büyüyemiyorum. Şu arkadakine bakın. Eşek gibi ama. Ha bizden, sen bizdensin dostum. Gel beraber avlanalım. Hah çok güzel. Lan eşeğoğlu eşek geliyor. Hayvan oğlu hayvan geldi. Allah abi. Ha iyi, eyvallah abi. Bizim <laughs> için öldürdü bıraktı. Şunu öldürebilir miyiz bakalım. Abi çok hızlı. Ona yetişemiyoruz. Şunları deneyelim. Aha. Lan ağzın eşek kadar olmasa. Lan Allah! Kaç lan. İyi kaçtık. Kaçtık. Abi şu ben yine bir çağrı yapacağım. Çünkü yenemiyoruz biz şu anda arkadaşlar. Öldüm. <sighs> Burada sinir krizi geçireceğim. Vallahi sinir krizi geçireceğim. Gel lan buraya. Ulan bir kere daha ölürsem var ya, öyle bir yaratık yapacağım ki burada. Ya iki kişi geliyorlar lan. Tek tek gelin lan. Gel. Do. Geliyorum lan, bekleyin. Bak saldırıyor. Hala saldırıyor ya. Tövbe estağfurullah. Oğlum ne istiyorsunuz? Bekleyin lan siz, bekleyin. Bak ne yapacağım ben şimdi.
Bakın arkadaşlar bu şey. Hem et yiyebiliyoruz hem ot yiyebiliyoruz ve bunu sadece buradayken alabiliyoruz. O yüzden şöyle bir şey yapacağım ben. Şuradaki bir tane uzuvumu satacağım. Şunu koyacağım. Potion'a gerek yok. Şu jeti götümüze takalım. Şunu da 2 yapalım. Okey. Bu ağzı şu anlık boş verin arkadaşlar. Onu zaten sonradan biz düzeltebiliyoruz. Gelin lan şimdi. Gel bakayım sen hayırdır gel. Gel bakayım. Gel abine gel. Abi sen gelme. Lan bizi yemiyor abi bu. Eşbe kendimizin 10 katı büyüklüğünde şey yiyeceğiz bakın. Ha vurabiliyormuş bize. Lan takla atıyor lan. Lan oğlum bak. Burada sinir krizi geçirmeden önce lütfen salın da birilerini öldüreyim ben ya. Lan öl öl. Bak şokçu bu ya. Vur lan. Heh. He, gel. Aa pardon yine mikrofona vurdum. Abi. Oğlum bir yürüyün gidin salın lan beni. Lan çıldıracağım. Lan yanımda adam var, niye bana vuruyor? Lan yanımda başkası var yine gelmiş bana vuruyor şerefsiz ya. Gel lan. Benim götümde nitro takılı aslanım, sen nereye kaçıyorsun? Bak.
Ha, arı olmuş bir şey gibi. Allah'ım çıldıracağım. Lan kafayı yedim. Abi salın da büyüyeyim ya. Sen bizdensin değil mi? Gel lan buraya. Çarpma. Elektrik çarpma. Şerefsizin çocuğu çarpma. Adamı öldürüyorum. Yine şeyini yiyemiyorum ya. Bu nasıl bir şey? Ha, ben bizi hepçil yapan aklıma sokayım ya. Vallahi ya. Ben ne uğraşıyorum abi ya. Al. Etçil olacağım ya. Bunlarla mı uğraşacağım ben ya? Yemek yemiyorum ya. Sat şunu. Tak ağzı. Bekle. Şunu da büyüt. Götüme de tak iki tane. Bunları da büyüt. 3. Tamam. Şimdi gelsinler. Şimdi var ya şimdi. Şimdi bitirdim. Bundan sonra bu alemin kralı benim lan. Evet. Gel bakalım. Gel. Kimsin lan sen? Ben buna vuramıyorum galiba. Ağza bak ağza. 5 tane ağzı var adam. Hadi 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 hadi. Büyümemiz lazım. Büyümemiz lazım. Çok az kaldı. Şu et parçalarını da yiyelim. Evet, bir tane daha yiyince büyüyeceğiz. Evet, direkt yemeye başladık gördüğünüz gibi. Allah'ım. Vallahi burada çıldıracağım ya. Ya kimsin lan sen? Gel, gel. Gel, ona kodum gel. İlla bana küfür ettireceksiniz ya. Lan gel. Gel. Ama ne güzel taktik yaptım değil mi? Tam yiyeceği sırada şey yaptım. Sağa çevirdim. Dikenlerim battı ya. Çok güzel oldu.
Bekleyin ulan, bir üst klasmana çıkacağım birazdan, bekleyin. Bak beni yemeye çalışıyor. O da beni yemeye çalışıyor ya. Hadi, hadi oğlum. Lan çalma lan. Çalmayın ulan. Eşşoğlu eşekler, çalmayın. Ye şunu ye. Şunu ye. Ulan sen bana mı zarar veriyorsun? Ha, sizi tekte yiyorum, tekte. Hala artistik mi yapıyorsunuz? Gel lan. Evet abi, son yemeğimiz. Heh, oh be. Oh be. Oh evet, beyin oluşuyor. Beyin nasıl oluşuyor bu arada arkadaşlar biliyor musunuz? İlk görme olayları gerçekleştiği zaman gözde, gözlerin hemen arkasında ufak bir sinir hücreleri topluluk oluşturmaya başlıyor ve evrenin bilindiği kadarıyla en karmaşık yapısı böyle oluşuyor. Şimdi arkadaşlar direkt buna basacağız. Karaya çıkacağız. Karaya çıkınca ben bölümü bitireceğim. Evet. Evet, yürüyor. Pardon, yürümüyor. Şimdi önce karakterimizi yapacağız. Ben arkadaşlar böyle nasıl desem daha insansı bir canlı istediğim için bunu biraz insansı bir canlı yapacağım. Ağzı ve gözleri silmiyoruz. Tamam, gözler şöyle kalabilir. Şu dikenleri biz bir satalım. Şu götümüzdeki itici kalsın mı? Buna da gerek yok. Evet. Şunu da küçültebiliriz. Evet. Şimdi şunlarla biraz oynayalım. Yok. Daha yandan ama daha, hayır şöyle. Aynen. Heh, tam istediğim gibi. Şimdi ağzını da biraz büyütelim ve birazcık da hani kaslı bir şey yapalım.
Ya aslında biliyor musun arkadaşlar, bu kadar uzun olmasına gerek yok. Zaten bacak kısmı gelecek. Tamam. Aynen böyle. Şu bacağı önce bacağı bir koyalım. Sat. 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 Yine en iyisi bu bacağını da kaslandıralım. Tamam. Bir de el ekleyelim şuradan. Aa, el ekleyemiyor muyuz? Nasıl el ekleyemiyoruz ya? İlginç olmuş. Normalde el koyabiliyor olmamız lazım. Şimdilik şöyle yok. O çok doğru olmaz. Şimdi şurada bir tane boynuzumuz olsun. Bunu biraz büyütelim. Daha da uzatabilirim de gerek yok şu anda. Bir de şimdi özelliğe ihtiyacımız var. Şu anda sprint çok işimize yarayabilir. Bu arada hala şu anda şey olabiliyoruz. Bakın şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şunu ağzımıza takacağız ya. Bunu aşırı derecede küçük yapacağız. Şu anda mesela her şeyi yiyebiliyoruz. Ve bu gerçekten çok avantajlı bir şey olacak. Çünkü gerçekten işe yarıyor bu arada bu özellik. Yani tam şu an böyle. Normalde elle takılıyor diye hatırlıyorum ama takılmıyormuş. Yapacak bir şey yok. Evet. Dur bir dakika. Potion'a gerek yok. Jump'ımız var mı? Jump yok. Sneak'e de gerek yok. Bite. Bite'da zaten level 1 var. Speed. Hayır. Bir de şimdilik böyle ilkel bir kanat görünümü olması için şunu takalım. Böyle tavuk gibi gezelim etrafta. Zaten karaya çıkınca bunları kolla değiştireceğiz. Evet. Mahmut ve 4. Hazır. Şimdi yükselecek. Hadi çık bakalım karaya. Bam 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 bam. Evet arkadaşlar. Ben de bölümü bitireyim Hazır gelmişken yaklaşık işte 20 dakika falan oldu. Bu arada bizle birlikte şu aşağıda şu an yüklenen yaratıklar da evrimleşiyorlar. Yani denizden karaya çıkıyorlar. Aha, aha bak çıkıyor. Tipe bak. Evet, karaya çıkıyoruz. Kolları çok saçma oldu ya. Evet arkadaşlar, kara yaşamına hoş geldiniz. İlerleyen bölümde, yani sonraki bölümde ne olacak? Sonraki bölümde ne diyor? Bugün yeni bir günün başlangıcı diyor. Sizin için yeni bir gün başlangıcı diyor. Yabancı ve harika bir dünya diyor. Tamamıyla. Kara yeni eviniz olacak diyor. Ve evrim yarışı başladı diyor. Evet. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde burada görevlerimiz olacak. Evet, kara yaşamı bu. Bu arada bunun boyasını hiç beğenmedim. Değiştireceğim desenimizi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İzleyen herkese gerçekten teşekkür ederim. Sporu çok fazla çekenini görmedim. Sonraki bölümde şu alttaki gördüğünüz barı elimle işaret ediyorum. Niye? Alttaki gördüğünüz barı dolduracağız. Ve tribal, yani ilkel yaşama geçeceğiz. Yani ilkelden kastım böyle köy yaşamına geçeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. İzleyen herkesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.